Kaza orucunu bozan kişiye kefaret gerekir mi? Kıymetli kardeşlerim, kefaret Ramazan ayının orucunu eda ederken eğer kasıtlı bir şekilde bozulursa gerekir. Bunun haricindeki oruçlarda kefaret gerekmez. Yani bir kimse Ramazan ayının kazasını tutarken yahut nafile bir oruç tutarken kasten orucunu bozacak olursa bunlar sadece o orucun tekrar tutulmasını gerektirir, kefareti gerektirmez. E, kefaret Ramazan ayında Ramazan ayı orucunu eda ederken eğer kişi kasten bozacak olursa bu e, orucun hürmetine ihlal ettiği için gerekli olan bir cezadır. Bunun dışında Ramazan ayından sonra kaza orucunu tutarken kasıtlı bozması, bu da yanlıştır tabii ki. Caiz değildir. Yani bozma hakkı yoktur. Yine orucunu tamamlaması gerekir zaruri bir durum olmadığı sürece. Hakeza nafile oruçlarda da yine meşru bir gerekçe olmadan orucunu bozması doğru değildir kasten. Ama böyle bir duruma düşse, orucunu kasten bozacak olsa kefaret gerekir mi? Dediğimiz gibi bu durumlarda kefaret gerekmez.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.